Bugünkü videomuza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü videomuzda sizinle muhabbet kuşlarının tatlılığını göstereceğiz. Muhabbet kuşları çok sevilen kuşlardır. Ama muhabbet kuşlarını herkes sevmeyebilir. O muhabbet kuşları çünkü tatlılıktan durmaz. Muhabbet kuşları her gün size sevmek ister. Ama sizden korkarsa size gelmez. Muhabbet kuşları öyle bir kuşlardır. Ama onları siz severseniz onlar da size alışırsa sizi kekmez ve size kaçmaz. Öyle bu kuşlardır. Ama sizden kaçarlarsa demek ki sizi sevmiyor demektir. Sahibi onunla olmayacaksınız demektir. Mesela onu yeni buldunuz, yeni aldınız. Onu ilk önce 5-6 gün izin vermeniz lazım ki size alışsın. Öyle. Ama size alışmak istemiyorsa nasıl olacağını hiç bilmeyeceksiniz. Muhabbet kuşlarına yemek vermek isterseniz sizden kaçınmazlar ve yemek alabilirler arkadaşlar. İlk önce ona güzel yemek yapmalı. Onun yemine yer ve sizin istediğiniz sağlıklı şeyleri istediğiniz gibi yer. Öyle size alışabilir. Tabii ki de onu böyle zorlamanız lazım değildir. Kuşunuzu elinize aldıktan sonra hiç kekmiyorsa demek ki o size alıştı demektir. Ama kekiyorsa o size daha bir hafta iki hafta daha vardır demektir. Eğer bu o sizden kaçıyorsa onu bir hafta mı iki hafta mı ne izin vermeniz lazım. Vermezseniz o sizden daha önce kaçabilecek arkadaşlar. Onu zorlamayın. Öyle size diyorum. Muhabbet kuşlarını korkutmak için bir şey yapmayınız. Çünkü muhabbet kuşları korkarsa çok sinirli olurlar. Sinirli halleriyle çok kötü bir ses çıkarırlar arkadaşlar. O yüzden muhabbet kuşlarımızı sinir etmeyelim. Kedilerimiz de. Muhabbet kuşlarının hastalığı çok vardır. Hastalığını hiç kimse engelleyemez. Onu biliyor muydunuz? Ve buradaki muhabbet kuşları herkes beğenebilir. Muhabbet kuşları çok zor bir işlemden geçer. Muhabbet kuşlarını herkes sever ve muhabbet kuşları onlar da dayanıklı olur. Onları işletirseniz size yeni bir bebek doğurabilirler. Eğer muhabbet kuşlarını zorlarsanız çok sevimli görünemez. Ama muhabbet kuşlarının çok sevimli olduğunu bilmiyorsunuz değil mi? Muhabbet kuşları aslında çok sevimli. İstediğinizi yapabilir. Sadece size alışmasını bekleyin arkadaşlar. O size alışırsa istediğiniz sesi çıkarabilir. Ta ki ona alışın.
Ona alıştıktan sonra sizi çok sevebilir. Değil mi? O muhabbet kuşlarını herkes sevebilir. Ama muhabbet kuşlarını zorlamanızı hiç kimse istemez. Değil mi? Muhabbet kuşlarımız çok tatlıdır. Muhabbet kuşları her gün bir güzel sevimlilik yapabilir size. Çünkü o kuşlar her gün, her zaman sevimlidir. O muhabbet kuşlarını herkes sever tabi. Muhabbet kuşları nazar boncuğu bile takabilir. Onlar çok sevimlidir. Muhabbet kuşlarımız arkadaşlar dünyada kafeste kalmak istemeyen kuşlardır. Evinize onu getirdiğiniz zaman o evinize alışır ve hep kafese girmek istemez. Kafese girmek istemezse yani o sizin evinizde mesela kafeste kalmak istemez arkadaşlar. Evde kalmak ister. Öyle bir muhabbet kuşlarıdır. Yani onu dışarı çıkmanız bir sorun etmez diye bir düşünüyoruz arkadaşlar. Ama bebek muhabbet kuşlarını dışarıya istediğiniz gibi çıkarabilirsiniz. Hatta onu kafese koymanız bile gerek olmaz arkadaşlar. Sadece onlara zarar vermeyiniz. Onlar sevimli kuşlardır. Onlara zarar verirseniz çok kötü olabilir. Zarar vermeyiniz. Çok sevimli kuşlardır onlar tabi. Tabi huysuzlar da vardır. Hep savaş çıkarırlar. O huysuz muhabbet kuşlarını herkes beğenmez. Aradan bile çıkabiliyorlar. Bütün her şeyi istiyorlar. Hiç doymuyorlar. Siz onları seviyorsunuz ama onlar sizi seviyor mu diye bilmiyorsunuz değil mi? Onlar bizim kanalımızda bütün hepsi vardır arkadaşlar. Tabii ki de muhabbet kuşları çok sevimlidir. Siz severse demek ki sizden kaçamayacaktır. Ama kaçarsa sizden demek ki oyun oynuyordur. Bugünkü videomuz da bu kadar olsun. Lütfen kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bu videolardan daha fazlasını gelmek istiyorsanız bir like, bir abone bekliyorum.